Kavgamın şiirini okuyacağım bugün. Başı dik altayları titretirdi sesiyle. Ötüken'in gizemli sevda bakışlı kızı. Kirpikleri kalkınca şöhretli öfkesiyle, ateşli gönüllere düşüverirdi sızı. Şimdi bozkır inliyor, gözümde tüter sıla. Türk'ün şanlı nişanı alnındadır Almila. Budunun yiğitleri koşardı ardın sıra. Savrulurdu saçları rüzgarda dalga dalga. Ayın 14'ü sanki ışıldıyor bozkıra. Selenge kadar hırçın, efsunundadır Volga. Çatıp hilal kaşını, dik gözlerini yola. Akınlardan dönüyor Kürşatların Almila. Kaldırınca başını gökten yıldız yağardı. Ay ışığı kıskanır, ürperirdi başaklar. Endamı yiğitçeydi, yüzünden düşen ardı. Almila'yla coşardı al yeleli kısraklar. Değişmedin sevdanı ne şöhrete ne pula. Binlerce yıldan beri özlemimsin Almila. Uğrular aman dedi çekince hançerini. Çin katun sinsice kahpe tuzaklar kurdu. Yarışıp kazanırken iki cihan erini, cümle sevdalıları yüreklerinden vurdu. Çinli Şenking çaresiz savruldu sağa sola. Onca yiğit içinden Pars'ı seçti Almila. Saydam geceler örter şafkını pusatların. Üç kayalarda bekler geleni kıra çata. Yağmurlar yarenidir dolu dizgin atların. Kartallar dile gelir geceye bata bata. Kanayan bir yaranın hatırı düştü ala. Yorgun yıllara inat, bir destandır Almila. Tanrı dağı ağlıyor, feryatlarda ceddiniz. Ecdadıma han olan vatanımda zillet var. Kalmadı ama belki ortada Çin seddiniz. Yüreğinizde nefret, yüreğinizde nefret, ağzınızda çiğ et var. Düzen kötüye gebe, borçluyuz yıldan yıla. Gün şimdiki zamandır, diril artık, diril artık Almila.
Kapkaranlık bulutlar çökmüş Turan üstüne. İçin için kanıyor Baykal Gölü durulmaz. Bir ses gönder Almıla, bir ses gönder Almıla başım gözüm üstüne. Kara Kağan baştayken aylak aylak durulmaz. Akbaşlı kartal gibi restini çekip kula, düşlerimden çık artık. Gel ne olur Almıla, düşlerimden çık artık. Gel, gel ne olur Almıla.